Elektrik yükleri iletkenlerin tüm yüzeyine iletkenlerin içindeki elektrik alanı sıfır yapacak şekilde dağılır. Buna göre şekilde iletken cisimlerden hangisinin yüzeyindeki elektrik yüklerinin dağılımı doğru olabilir? Burada elektrik alanı sıfır yapacak şekilde yüzeye dağılması demek, sivri bölgelerde yüklerin daha yoğun bir şekilde bulunması demektir. Birinci öncül küre olduğu için sivri bir yüzey olmadığından yüzeye homojen olarak dağılmıştır. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncül, burası bir karedir. Karenin sivri uçları olduğundan dolayı sivri uçlarda yük toplanması vardır ve olması gerekendir. İkinci öncül de doğrudur. Üçüncü öncülde bakın cisme dikkatli bakarsanız sivri uç burada. O zaman sivri uçta yük yoğunluğu daha fazla olacak şekilde dağılmıştır. Üçüncü öncül de doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir.